Herkese günaydınlar arkadaşlar. Günümüz aydın olsun, kazançlarımız bereketli olsun. Nesibe bacınız nereden çıkacağım dedim. Emirdağ'dan çıktım arkadaşlar. Emirdağ'dayız. Havanın şiddetinden de şöyle kar atıştırıyor sabahtan beri. Sobaları yaktık, doldurduk. Komşu da gidiyor. Biz de pide yemeye gidiyoruz sabah kahvaltısına. Gitmeden sizlere de şöyle bir video başlatayım dedim. Nereden çıkarız, ne yaparız, eve ne zaman geliriz onu da bilemem artık. Ay çok soğuk. Emirdağ buz buz buz. Hadi gidelim bakalım. Beni çağırıyorlar. Şurada yer vardır.
Bir park için, park şeyi.
Ha? Şeyin önünde vardır belki. Seda pidenin önünde. Aa, arada var abla. Aha. Ah. Yavaş görmüyorsun.
Bende nakit para yok. Ha. Ben çekerim.
He?
O bacımda var.
Bana birlik yer.
Seda pidedeyiz. Çok soğuk. Emirdağ buz kesiyor. Kimsecikler yok. İncin top atıyor derler ya. Onun gibi bir şey.
Şu tuzu falan ver kız, tuzu ver.
Siparişlerimiz geldi. Abla tuzu ver bir gürbüze.
Pul biberle de ver abla.
Ben ben bol
Evet, şimdi ameliyata başlayalım. Ver, bana da ver pul biber. Ameliyata başlayalım.
ben en çok yumurtalı pideyi bu köz biberle seviyorum, biliyor musun?
He?
Köz biberle seviyorum yumurtalı pideyi. Kahvaltı yapmadan yumurtalı pideye düşüyor Emir abi.
Sabah kahvaltısında yumurtalı yenir yani.
Kahvaltı yemem.
Benim yumurtalar da soğumasın, donmasın.
Sabahleyin kahvaltı mı hazırlayalım, pide mi yemeye gidelim dedik. Şansımızı şeyimizi e, senden yana kullandık.
Televizyonda açık ya arkadaşlar. Hemen azıcık sizlere şöyle göstereyim dedim.
Güzel.
Şöyle görümcemle de buluştuk.
Hmm, çok güzel.
Arkada da daha müşteriler var. Onları da çekmek istemiyorum. En son Ülkü'yle gelmiştik. Ülkü'yle yedik. Ülkü bana bakıyor. Ülkü sobada kurulmuş buraya. Burada soba vardı dediydik. Soba kurulmuş. Şöyle bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Sizler de haklarınızı helal edin artık. Gurbetçilerimize gelsin. Gurbetçilerimiz olunca daha kalabalık oluyordu tabii. Şöyle salatamız da geldi. Çayımız geldi. Turşu biberimiz geldi. Acı turşu biberimiz. Şöyle bir çekebilirsem. Ülkü çekeceğim. İnşallah çekebilmişimdir.
Bakayım abi ona da.
Şimdi de kasaba geldik arkadaşlar. Şöyle kaburga alıyoruz. Ustamızdan da izin aldım. Çekiyorum.
Güzel oldu.
İzin aldım tabii canım.
Kemik de ayarlayayım hesabı da. Yarın bir gün burada mısın?
Ha.
Ayarlayayım.
Buradayım ya. Biraz şöyle ilikli kemiğe ihtiyacım var.
Ha, danadan ayarlayayım.
Kolajen olmaz.
Tamam.
Şey kaç para tuttu? Üstünü de kıymayla tamamlamak istiyorum.
Tamamlayalım.
Ne kadar etti? İki. Ha?
Topak evimiz her yerde arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz.
He? Olukçu kim var burada?
Oğlum kim var abi? Şu pazar yerini geç.
Olukçu geziyoruz.
Gel hadi gel.
Gidiyoruz. Olukçu arıyoruz. Gece soba bastı arkadaşlar mutfakta. Bacacı, bacacı bakıyoruz.
Masa var.
Kız kahve vardı burada be. Param ne diyorsun?
Kurular. Yoğurt pazarı. Kimsecikler yok. Bugün cumartesi. Sebzeciler çadırını toplamış.
Ben niye almıyorum?
Sebze pazarı.
Gel de oturalım.
Sebze pazarı bomboş. Çok soğuk. Azıcık azıcık atıştırıyor da videoda gözüküyor mu bilmiyorum. Gidiyoruz. Çok soğuk ama Emirdağ'dan bir takipçim Emirdağ videosu istemişti. Şöyle baksınlar.
Kimse var mı?
Geldik. Şunun gibi bir şey arayacağız arkadaşlar. Bacanın başına. Sobacıya geldik. Ablam da şöyle şu pırpırdan almış.
Ablam, benim bir bacam var.
O da olmadı. Bakacağız bakalım.
Şey normal.
Standartlar
Şöyle bir tane tanıdığımız abimizin dükkanına geldik. Ablam buradan kuzine almış. Tepsiyi sormaya geldik. O da bizi göndermedi.
Hadi gel dört çay.
Çay içeceğiz. Arguvan Mobilya burası arkadaşlar. Emirdağ'da.
Sen Bilal'la ne yaptın?
Benim favorim bu.
Ben şu halılara bakacağım.
Her geldiğimde beğeniyorum burayı.
Soğuk burası, soğuk. Basma hiç gel.
Ben, ben şu halılara bakacağım.
Bura buz gibi. Gel gel bir bak.
Bir de bu.
Soğuk bak.
Seviyorum bu tarz koltukları.
Hatta bir kadın duvarlarını da ördü.
Ablam da şöyle kuzine aldı. Almış daha doğrusu, biz yoktuk. Onun tepsisini sormaya geldik. Ben de şöyle abinin dükkanını bir çekeyim dedim.
Şu an görebilirsin. Bilal buralarda mı?
Bu yatak odası da güzelmiş.
Sen baktın mı?
Bu tarafta halı bölümü. Ay bu taraf soğukmuş. Kapı açık herhalde. He?
Şu halı ne güzel ya.
Hangi halı? Aa sen işte onun aynısını aldı.
He mi? Gel çay sor gel.
Senin mutfağın mı?
He.
Ama üstüne ne dökülse çok şey oluyor.
Ne o?
Belli oluyor.
Ya.
Gel çay sor bir çay.
Valla.
Şey mi? Bunun metresine
Kırçıllı bir halı al abla.
Ya gel Allah aşkına gel abi.
He?
Kırçıllı gibi bir halı al mutfağa.
Dükkan mı açıldı gel.
Ama o çok güzel ya.
Gel sen gel.
He? Bak şunun büyüklüğü de güzel bak. Aynı mı onun büyüklüğü?
Şu mu?
Şu siyah.
Şu siyah mı?
Hı.
Boyunu bilmiyor.
Onun kaç
Burası da böyle halı yeri.
İş yerinde.
Bekliyorum. Her metreye uygun var. Her renk var.
Abla çayını sor ya.
Çeşit çeşit. Geliyorum ablam lavaboda. Burada da uyku setleri var. Hadi gidelim. Çay içip gideceğiz. Bugün sizlere Emirdağ'ı gezdiriyorum.
O halının metresi kaç para?
Bunda iki kalite var. Biri dört yüz doksan, biri beş yüz doksan.
Kim metresi?
Evet.
Bağlıymış.
Bir şey tutmaz ya.
He?
Yani alt
Bacacı Usta geldi. Böyle bir plan düşünüyor bakalım.
Gürbüz çıksın mı yanına?
Çok soğuk.
Ya ya.
Geliyorum geliyorum. Ben çıkacağım ya. Tut şu merdiveni kız gel.
Evet evet çık. Gel ben tutarım. Sen çık. Sen çık.
Gürbüz de bensiz bir iş yapmıyor.
Tut abla.
Ameleyim ben. Gel diyor bana. Haydi bakalım.
Ya benim şu kiremitlerden artan yok mu hoca?
Ama vallahi fırıldak gibi dönüyor.
He? Bu çatıya yaptığım kiremitlerden artan. Kenardan destekleyeceğiz. Başlayacağız.
Kiremitlerden.
Başka türlü durduramam. Başka türlü durduramam.
Bunu oraya sabitlemeye çalışacaklar da. Havada buz gibi.
Ya o şekil olacak, ya matkap olacak. Bacayı deleceğiz. Şunu delip, kenardan deliştirip bağlayacağız.
İndirdim. Şuradan delip buraya şey mi takacak?
Şuradan delip diyorum ben sokup telleyeceğiz, kenarlarına da şimdi harçlayacağız.
Yok ya delmeyin, harçlayın. Harçlamak en iyisi değil.
Maksat şunu sallamasın ha.
Telle tuttururlar abla, sabit durur telle. Fırtına götürür onu.
Orayla
Zaten burayı koyacağız. Yukarıda bir şey yapamam.
Hayır hayır. Kenarını boğman lazım.
Hava almayacak işte, harçlayacağız. O hava şekilde çalışıyor.
Harç yemez ki. Gel mi?
Yer üstüne şöyle bayıyor.
Ya donarlar lan.
Gürbüz de ustadan daha usta. Ama bir iş yaptığı yok.
Harç yediyorsan baba harç yediyorsan hiç uğraşma.
Yakacak ya, dumanladı mı o?
Kenarlarına birer tuğla
Sanki eski usta.
Tamam mı?
kenarlarına birer tuğla.
Bir de kiremit lazım. Şu döşediğimiz kiremitten bir tane olsun daha.
Bir tane o.
İçeriye falan koydum. Baksan şunlar da şunun üstüne döşedim.
İçeriye girdim. Bana sobayı yak dediler. Şöyle. Sobayı da söndürdük usta gelecek diye. Sobayı yakacağım. Şöyle sobayı yaktım arkadaşlar.
Bak çekiyor vallahi çek.
Usta yak dedi. Bakalım. Tutuşur.
Çekiyor değil mi? Lan bu falan ne bulursanız alın.
Odun dolduracağım. Gidiyor.
Aslında bak bir. Alo.
Usta şeye gidiyor. Çimento almaya. Bacanın kenarını sıvayacaklar. Duman da çıkıyor zaten. Şöyle bakayım.
Gelir mi? Yaptım ben ya.
O kadar hızlı dönüyor ki burada çok yavaş gözüküyor. Gürbüz! Odun alalım da öyle git gel.
Bu şeyleri mi yapıyorsun sen tutuşturmalıklar ben onu
<coughs> Eline de al bir tane kalın odun. Ben de aldım. Rüzgarın sesini duyuyordursunuz herhalde. Ay çok soğuk. Aba. Ay. Gürbüz.
Ne?
Bak şu büyük kaldır. Ya şey küçüğü kaldır. Küçüğü kaldır. Buraya koy. Küçüğü buraya koy. Gürbüz düşüyor düşüyor. Önce küçüğü kaldır buraya koy. Kaldır.
Bu buradan girmiyor mu?
Hayır hayır. İttir. O onu sokamazsın. Şu büyüğü koy, şunu koy bence. Bu daha kısa.
Büyük olmaz.
Kısa kısa.
Büyük olmaz.
Hadi koy koy koy. Ha tamam. Yavaş yavaş yavaş. Ha üstüne koy. Tamam. Ha, tamam oldu. Heh. Bence çok güzel. Şu anda çekiyor. Ustayla ablam da çimento almaya gitti. Oh. Gürbüz'ün sobanın yanındaki <laughs> keyfi. Gürbüz keyif çatıyor. Ay çok soğuk. Vallahi soğuk. Dışarısı soğuk, içerisi sıcacık. Çarşıdaki işlerimiz bitti. Artık eve geldik. Ay. Şimdi de köye geldik arkadaşlar. Şöyle. Annem bahçesini sürdürmüş. Gübre attırmış, hayvan gübresi. Her yer kış moduna girmiş. Şöyle kardeşim baksın evine. Bütün gurbetçilerimize selam olsun. Yazın bir başka oluyor, kışın bir başka oluyor buralar. Şöyle. Birlikte oturuyoruz diye görümcem de annemi aradı. Annem de daha önce haber vermişmiş görümcem de müsait olmadığı için. Bugün de aradık burada oturuyoruz diye. O da gelin alın dedi. Annemi almaya geldik. Ay, çok soğuk. Şöyle de göstereyim. Soğusun ne olacak? Soğusun bir şey olmaz. Gidiyor nasıl olsa. Annem kapıyı kilitliyor. Gidiyoruz. Gazeller dökülmüş. He, sürgülü sürgülü. Biz bu tarafa dolandık, oraya baktık da.
Burada Nesibe bacınızın büyüdüğü mahalle. Bu da dönemin evi. O da gurbette. Halamın kızı dönenin. Babamlarla
Işık kendi kendine mi ya?
şey şey e, sırt sırta. Hayır hayır, kendi kendine yağmıyor.
Işıklar kendi kendine.
Kendi kendine yanmıyor. Azıcık da burayı çekeyim. İçeriye girmedik. Annem girin bir kahve için dedi. Sobaya da odunla kömür attık geldik. Soba geçer diye geldik. Girmedik yani. Hemen gideceğiz geri.
Ne oldu, niye öksürüyorsun?
Şimdi başladı o da.
Bahçenin de ışıklarını yaktım ben şöyle, avlunun ışıklarını.
Başladı. Şimdi başladı şimdi.
Acile götüreyim mi?
Ya, ya aman bacım dur doktoru baksın.
Aciller kaynıyor, ne yapacak kız? Aciller kaynıyor, ne yapacak? Hadi gidelim. Hadi evde görüşürüz artık.
Yaptınız mı?
Anladın beni?
Neresi? Ha ne diyorsun?
Nereye yat ayrı?
Gazlıgöl'e.
Ev tuttun mu? Polis var yavaş.
Ev hazırlığını. Telefon ettim de. Valla iki gecelik dediydim. Yılbaşına denk getirelim, yılbaşında da mı orada olalım diye düşünüyorum.
Başında tam kar, tam kar oluyor.
Köprüyü yapmışlar buraya.
He?
Üç aylar. Üç aylar oluyor kar.
Ben git, ben yıl içki içiyorum yani. Ne yapacağım yıl?
Yılbaşını kutlayacağım.
Öyle mi? Buraya köprüyü yap.
Millet soğuktan üşüyecek diye çıkmıyor. Oranın sıcak olduğunu bilmiyor millet.
Emir dağlarına kar yağmış.
Sabah bembeyaz oldu.
Şöyle.
Geceleyin ölüp de geliyorduk neredeyse.
Niye hayırdır?
Soba tüttü. Bunlar oturuyordu. Ben tarafı da kömür atmadım hiç.
E o zaman bir şey olmaz.
Ama yani kömür olsaydı valla zehirlendik.
Evet kömür bir de çabuk zehirliyor ki kömür.
Evet onu bir hemen hemen dakikalar içinde zehirleniyorsun kömür.
Anlamıyorsun. Evet.
He, burayı iyi olmuş.
Oo, çok güzel.
Ay.
Buraya çok güzel yapmış.
Yok iyi olmuş. Ben gelmiyorum iki saat.
Aha.
Özlem taşındı mı?
Akşam oldu artık arkadaşlar şöyle. Biz dışarıdaki işlerimizi bitirdik. Eve geldik. Hani sosyal medyada atıyorlar ya arkadaşlar. Şimdi ben de onun gibi çaycımız, kettle'ımız, mikrodalgamız, bu da dörtlü ocağımız.
Görüyorsunuz. Hepsi her yerden iş görüyor. Onların hepsini sadece bir tane şöyle kuzine görüyor. Artık herkes tekrar eskilere dönüyor. Sobamız da çok güzel yanıyor. Bu arada biz de annemi aldık geldik arkadaşlar. Yemek hazırlıyoruz. Mantı pişirdik. Ciğer kavurduk. Ablam da ona yağ yakıyor. Sarımsaklı yoğurt hazırlıyor. Bir posta oturduk, sohbet ettik. Çayımızı içtik. Şöyle de kemiklerimizi koyduk. Şöyle kemik suyu yapacağız. Burada da kemikleri kaynayacak. Hı. Şurada da ben ciğer kavurdum. Sotesini yapmadık. Kavuralım böyle baharatlı diye. Ama bunların hepsi sobanın üstünde pişti. Şey, kuzine sobanın üstünde pişti arkadaşlar. Hı. Mis gibi oldu, mis gibi. Çayımızı da yarı içtik. Yarı kaldı. Hepsi burada. Güzel güzel piştiler. Burada da kemik suyunun suyu kaynıyor. Onu da doldurdum. Şöyle. Burada da ablam masayı hazırlıyor. Ben şöyle bir soğan salatası yaptım. Turşumuz vardı. Onu çıkarttım. Yavaş yavaş masayı hazırlıyoruz. Annem namaz kılmaya gitti. Şurada da şöyle mantımız var. Bunu benim Cemile dünürüm yapmış, görümceme vermişmiş geçen gittiğimizde Münevverimin annesi. Onun da ellerine sağlık. Buradan selam olsun. Cemile'me, Münevverime, minik Azra'mıza buradan selamlar olsun. Şurada da sarımsaklı yoğurdumuzu hazır ettik. Şöyle. Ablam bunu çırpmış. Elleme abla, kömür var orada. Elleme elleme, kömür attım ben, o gider daha. İçerideki sobamız da yanıyor. Dışarı arkadaşlar gerçekten şey.
Ulan turşuyu çocuklara dağıttım da. Kendim turşusuz kaldım.
Ne?
Yeniden taş turşu kuracağım. Olan turşuyu çocuklara götürdüm dağıttım da.
He.
Herkese. Of.
Tansiyonun var senin, boş ver. Şey, onu yere tıkıla şeye koy, tezgaha hafif. Öyle şey yaparsın.
Şöyle de
Senin takipçiler bugün kaynanan sana çatmadı diye, şey, görümün sana çatmadı demiyorlar mı?
buluştuk dedim ya şeyde. Yemek yerken dedim ya buluştuk diye. Bugün kavga etmedik. Görümcem meş şeydi, meşguldü arkadaşlar. Bugün bana bulaşamadı. Yarına ne olur bakalım. Bakacağız. Ben şöyle bugünlük biz işlerimizi böyle günümüzü bitirdik arkadaşlar. Ben de videomu düzenleyeyim. Çayımız da nasıl kaynıyor, oradan buharı çıkıyor. Videomu düzenleyeyim, sizlere göndereyim artık. Bugün de videom Emirdağ'dan gelsin. Çarşılarda gezdik, tozduk. Bakın bakalım Nesibe bacınız nereleri gezmiş, tozmuş. Biz yemek yiyeceğiz artık. Bizlere afiyet olsun. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın, takipte kalın.
Şunlar tabakları koy gel.
Like'larınızı, hype'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Olmazsa olmaz şöyle görümcem orada tabii ki onu da göstereceğim. <laughs> Geldim diyor. <laughs> Masa hazırlıyor da. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.